Evet arkadaşlar, bizidinleyin.com'la efendim ikinci el ürünleri size tanıtırken arkadaşlar biraz farklı bir şekilde bizidinleyin.com'da arkadaşlar ikinci el ürünü de olacak. Tabi biraz daha kontrollü bir şekilde olacak. Bizi dinleyin olarak bizim en büyük amacımız size en güvenli ürünleri en ucuza sunmaktır. Mesela az önce şu Lig TV laptopu mesela arkadaş, işte notebook'u biz bunu mesela beğenmedik. Biz bunu mesela sunmayacağız arkadaşlar. Örnek şu anda efendim Nikon fotoğraf makinesi efendim D5100. Bunu size tanıtıp zaten fotoğraflar birlikte bir de artı bunun videosu da az kullanılmış bu Nikon 5100'ü size efendim tanıtacağız arkadaşlar. Bunu video şeklinde de size gösteriyoruz arkadaşlar. Özellikleri size zaten fotoğraf dışında arkadaşlar seri çekimi var. Burada zoom oranı var. Daha yaklaştırma falan değişik seçenekleri var arkadaşlar. Burada menüde değişik şeyler var arkadaşlar. Yani size biraz gösterelim nasıl oluyor, ne oluyor. Değişik modlarda arkadaşlar. Fotoğraf makinesi Nikon 5100 zaten özellikle internette efendim yazarsanız az kullanılmış arkadaşlar. Size bunu bizidinleyin.com'la sunuyoruz. Şu açılıyor efendim. Burada da efendim görüntü ekranı var. Burası efendim aynen böyle şöyle efendim dönüyor. Çıkaralım böylece efendim. Şöyle. Bir nevi arkadaşlar burada da aynısı var. Kayıt bu defa da bak çekiyoruz. Bak zoomlaması var. Seri çekimle çekiyor arkadaşlar. Zoomlaması da burada. D5100 Nikon fotoğraf makinesi sizlere arkadaşlar size sunuyoruz. Ayrıca bundan sonra bizidinleyin.com'da ürünlerin fotoğrafı dışında mümkün mertebede kontrol ederek veriyoruz. Şu anda Nikon D5100 <laughs> yani söylemeyelim, uygun bulup size mesela sitede satıyoruz. Ayrıca diğer ürünleri de sizlere kontrol edip sunuyoruz. Mesela az önce bahsettiğim gibi mesela şu notebook uygun bulmadı. Bunu size sunmuyoruz. Bunu uygun bulmuyoruz. Şimdi biz diyoruz ki bu mesela arkadaş memnun kalsın ki bizidinleyin.com'un da bir nevi müşterisi alsın, memnuniyet alsın. Bize bunu söylüyorsunuz arkadaşlar. Bunu şimdi sitemize ekleyeceğiz. Arkadaşlar ayrıca bir ürünü alırken araştırın. Burada mesela Nikon D5000 bir yazıyoruz burada arkadaşlar. Yazıyoruz arkadaşlar. Burada çıkan fiyatlar da burada arkadaşlar. Bir açalım arkadaşlar. Değişik şekilde. Açı burada Teknosa'da Nikon. Burada fiyatı da belli. Şimdi bu az kullanmış arkadaşlar. Az kullanmış bir bilgisayar. Burada fiyatları çıkaralım arkadaşlar size.
Fiyatları ne olduğunu arkadaşlar burada görüldüğü gibi D500 1870 Bursa lira kazanıyor, telefonu bilmiyoruz. Tabi bu arkadaşlar foto makinesi aynı efendim birebir burada da yazılmış. Orijinal özelliği de yazıyor arkadaşlar. Bunu size biz sunuyoruz zaten. Burada da farklı bir şekilde 1749. Araştırın Nikon D5100 arkadaş. Bunu size sunuyoruz ve bizidinleyin.com'da ikinci el ürün olarak sizlere sunuyoruz. Video olarak da bunu efendim çekiyoruz. Bizidinleyin.com'da bir ilk, yani bir ürünü alırken diyoruz araştırın ve bizi dinleyin.com'da efendim ikinci el eşya ve ürünlerle ilgili de sizlere yavaş yavaş ürün ekliyoruz. Piyasanın en iyi ürünlerini güvenli bir şekilde size verir. Bizi dinlemeden alışveriş yapmayın diyoruz arkadaşlar.